Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Yeni geçtiğimiz firmada e, yatırımlarımızı gerçekleştireceğiz. Ve bu ilk yatırımı sizle beraber yapmaya çalışacağız. Euro dolarda trader eğilimleri yüzde yetmiş altı ile alış yönünde. E, baktığımız zaman M T dörtte de aynı pozisyon söz konusu. Dolayısıyla şimdi gidip hemen buradan altmış saniye şurada gözükmekte, yukarı doğru bir yatırım yapıyoruz. Açık işlemler şuradan bakabiliriz. kırk iki saniye kalan zaman var. otuz üç saniye kaldı. Yukarı tarafı seçtik. Son on beş saniye. Ee, kazanamadı. E şimdi o zaman biz de diğer adıma geçmek durumundayız. yirmi beş ile yukarı yönlü yatırımımızı yapıyoruz. Şu an tabi düşüş yaşıyor bir miktar ama düzelecektir. Son on beş saniye. Kazanırsa kırk üç dolar alacak. Evet, ilk yatırımlarımız başarısız gidiyor şimdilik. Şimdi tekrar elli ile yukarı doğru yatırım yapalım. yedi bin elli beş dolarımız kaldı.
Şu anlarda yeşile döner gibi, bakın dikkat edin arkadaşlar. Artık buradan almamız gerekmekte. Üçüncü adımdayız ama düşüş de biraz devam ediyor ama trend yukarı. Hadi bakalım ilk trade'lerimiz gelsin artık. Son otuz saniye gelip gidiyor görüyorsunuz. Yeşil yine aynı mantıkta. Yeşil, kırmızı diye gidiyor. Ve yine yeşil oldu. Yani umarım ilk trade'lerde bu acemiliğimizi, platform acemiliğimizi üzerimize atana kadar biraz işler yaver gider. üç. Son anda seksen altı dolar kazandınız. Hesabımıza da arkadaşlar burada geçtik. yedi bin yüz kırk bir olarak sizin payı, sizin kazancınız seksen altı dolar diye buradan gözüktü. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk trade'i aldık arkadaşlar. Bunu da böylece size paylaşmış oldum. Bu Türkçe oluşu şuradan e, Google Chrome kullanıyorsanız şuradan tıkladığınız zaman sayfayı çevirebiliyorsunuz veya orijinal gösterebiliyorsunuz. Açık trade'i burada görebiliyorsunuz. Son durumunuzu da burada görebiliyorsunuz. Evet. Bu şekilde ilk trade'imizi de yapmış olduk <laughs> arkadaşlar. altı dolar gibi bir kazanç olmuş oldu. Ee, bakalım. Şu an bir dakikada biraz sıkıntılı gördüm ben bunu arkadaşlar. Biraz değiştirelim. Amerikan doları Kanada dolarına bakalım bir. Güzel bir düşüş gözüküyor bir dakikada. beş dakikada tersi gözüküyor. Oo. beş dakikada düşüş var ama yatayda bir eğilim gözükmekte. Amerikan doları Japonya nasıl? bir dakikada. beş dakikada güzel bir çıkış var. Net güzel bir çıkış var. Döneceğim arkadaşlar şimdi. Amerikan doları Japon yerine buradan bir tıklayarak yukarı alıyoruz. Açılıyor daha doğrusu buradan. Yukarı demiştik. Peki beş ile yine başlıyoruz. Yukarı yönlü yatırım yap. dört saniye içinde vazgeçebiliyorsunuz. Ama biz vazgeçmedik. Açık trade bir tane diyor. Bakalım şurada ayrıntılarına. Şurada açıldı trade'imiz.
Bunun sistem böyle arkadaşlar. Yani Open Trade'e bastığınız zaman görebiliyorsunuz. Sadece yatırım yaptığınız yeri. Şu an yeşil. Tüm çubuk. Son on yedi saniye. Griydi. Şu an ne yeşil. Kırmızı oldu. Kaybetti. Lost. Kaybettiyse gider ikinci adımı biz de atarız. Bastı. Kabul etmedik. Pardon. beş dakika içinde, aman beş saniye içinde vazgeçebiliyoruz. Open Trade. Şu an yine yeşille başladı. İkinci adım. Bunu şöyle bir geliştirmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonraki videolarda göstereceğim. beş beş yirmi beş elli yüz elli gibi böyle beş adıma çıkarmayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Şu an kazanıyor. Son yirmi beş saniye kaldı. kırk üç dolar. Bakalım son saniyelerde. Evet, congratulations, kazandığınız kırk üç dolar yedi bin yüz elli dört dolara çıktı. Ee, ilk geçmişi de şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. History, e, şurada history geçmiş demek. Yatırım geçmişi yani. Daha yeni başladığımız için e, bu şekilde gözüküyor. Euro dolar, euro dolar, euro dolar. İlk adımları. Bir tane şöyle yanlış bir bir adım yaptım arkadaşlar videoyu açmadan önce. Şuradan başladık aslında sizinle. Birinci adım, ikinci adımda kazandık. Pardon, birinci adım, ikinci adımda e, kaybetti. elli dolar, üçüncü adımda kazandı. E, birinci adımda kaybetti, ikinci adımda kazanmış oldu. Renkleriyle beraber görebiliyoruz. İki tane kazanç bize zaten geliri getirdi. Open Trade. Bakalım. Yeşil güzel bir şekilde devam ediyor yeşillik. Gidelim. O dediğim şeyi yapayım bakayım bir arkadaşlar. Yeni bir sistem deneyeceğim şimdi.
En az beş dolar açtırıyor bu da. Birçok ciddi yatırım firması böyle yapıyor arkadaşlar. Invest beş açtık şimdi. Şuradan özeti görebilirsiniz. Kazanç, kayıp. Şurada toplam paranızı görebilirsiniz. Şu an sıfır mesela. Şu an sekiz altmış kazanıyor. Toplam paranız. Şurada saniyenizi görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yani yeni firma bu. Ee, bu firmaya geçtiğim için açıkçası mutluyum. Yeni bir arayüz, e, güçlü bir firma olduğunu biliyorum, araştırdım. Uluslararası çalışıyor. Azeri arkadaşları da e, Azerbaycan'dan da yatırım alıyor. Ödemelerinde hiçbir sıkıntı yok. Türk müşteri temsilcileri var. Bu da iyi. Her şey güzel olsun. Umarım. İnşallah her şey güzel olur. Buradan da dekontlarımızı gösteririz umarım size. Kazanç sekiz altmış. Kazandınız. Kapandı ve sekiz altmış aldınız. İşte burada bunu görebiliyorsunuz. yedi yüz elli yedi. Bakalım nasıl gidiyor? Her şey yolunda. Dönelim. Invest. beş saniye içinde vazgeçebilirsiniz. Açık pozisyon, Open Trades. Buradan durumunuzu gözlemleyebilirsiniz. Şuradan şu anki şu an kazanmıyor. Toplam yedi yüz elli iki'deyiz. yedi bin yüz elli iki dolardayız. İlk yatırım videom bu firmada. Bunu sizinle paylaşmaktan dolayı gayet mutluyum. Şu an sıfır çekiyorum ilk adımda, görüyorsunuz. Son yirmi saniye kaldı. Rengimiz kırmızı. yüz doksan ikiye, ha, yüz elli bire düşmüş. Yani bu kaybedecek belli. Ondan dolayı da burayı beklemeyip hemen ikinci adıma gidebilirim. Evet, burayı beklemiyoruz. İkinci adımı yine yükseliş pozisyonunda atıyoruz. beş saniye içinde vazgeçebiliriz yine ama vazgeçmeyeceğim. kırk üç dolar eğer başarırsak ödeme alacak. Başaramazsak sıfır çekiyor. Şuradan anlık görebilirsiniz kazanıp kaybettiğinizi. otuz yedi saniye.
yüz elli dört, yüz otuz, biraz geriye düştük. Son sekiz saniye bu geriye gidiyor arkadaşlar. Gö- gözüküyor. Şu anda bir çıkış var ama yetişmeyecek. Kayboldu. Yine her zaman yaptığımız gibi üçüncü adıma high, yüksek, yani alış yönünde e, açtık. Yeşillendiği zaman ne kadar mutlu ediyor değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Yani şu <laughs> yeşil çubuk ve şu. O kadar çok yatırım yaptım ama beni halen heyecanlandırıyor. Yeşilliği, kırmızılığı yani. Yeşil oldum olası severim zaten de. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde gidiyor şimdilik. Gayet iyi. Umarım üçüncü adımda alırız. Dördüncü ve ekstra adımlara kalmayız. Ama ben bunu beş adıma çıkarmayı planlıyorum zaten. Diğer videolarda göstereceğim nasıl yaptığımı. Bu firmaya Binary Book firmasından geçtim. Binary Book firması artık Orta Doğu'ya trafik vermediği için sizler için araştırdım ve bu firmaya, düzgün bir firmaya geçtim. Kazandınız. Trade kapandı. seksen altı dolar aldınız diyor. History'den geçmişi görebiliyorsunuz şuradan. Evet, yeşiller ve kırmızılar. Ama e, önemli olan biliyorsunuz genel toplam yedi bin yüz altmış üçe geldi nihayet. Evet arkadaşlar, bu videoyu sizlerle paylaştım. İlk yatırım video oldu. Bana eşlik ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra bu firmayla devam edeceğiz. Umarım güzel haberler vereceğiz. Türkçe arayüzüne geçecek arkadaşlar. Ben yetkililerle görüştüm. Yani bir hafta içerisinde, on gün içerisinde bütün arayüzü Türkçe yapacaklar. Ee, evet. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.